Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır atıştırmalık minik minik kurabiyeler yapacağım. Dokunmadan dağılan harika kurabiyeler oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza 150 gram margarinimizi alalım. Üzerine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı ilave edelim. 2 yemek kaşığı şeker ilave edelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sirke, 2 tane yumurta ilave edelim. Bunların hepsini karıştıralım. Üzerine 1 çay kaşığı kabartma tozu ilave edelim. Üzerine aldığı kadar un ilave ediyoruz arkadaşlar. Toplamda ben 3,5 su bardağı un ilave ettim. Sizler yine de kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edin. Hamurumuz ele yapışmayan gayet yumuşak bir hamur olacak. Unumu azar azar ilave ediyorum arkadaşlar. Bir kısmını ilave ettim, karıştırdım. Üzerine biraz daha un ilave ediyorum arkadaşlar. Tekrardan yoğurmaya devam ediyorum. Bu kolay ve pratik tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız herkes bu tarifi öğrenmiş olur ve herkes kısa bir sürede bu tarifi yapmış olur arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kanalımın büyümesi açısından çok önemli. Beğeni ve yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Yorumlarınıza tek tek cevap veriyorum görmüş olduklarıma. Malzemelerimi açıklama kısmına da yazıyorum arkadaşlar. Bu arada hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayan bir hamur oldu arkadaşlar. Gayet yumuşak. Üzerine 2 yemek kaşığı çörek otu ilave ettim. Çörek otuyla beraber de yoğuruyorum. Yoğurma işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi şekillendirelim hamurlarımızı. Küçük parçalar alalım bu şekilde. Misketten birazcık daha büyük olacaklar. Öncelikle yumurtanın beyazına, sonra da susama bandıralım. Yağlı kağıt koymuş olduğumuz tepsimize döşeyelim.
Çok kolay ve pratik bir tarif arkadaşlar. Misafiriniz mi gelecek? Hemen 5 dakikada yoğurup fırına atabilirsiniz. O kadar basit arkadaşlar. Kıyır kıyır harika bir lezzeti var. Ağızda un gibi dağılıyor. Muhteşem bir lezzet gerçekten. Ve birebir pastane tarifidir arkadaşlar. Garantilidir. Ustasından aldım arkadaşlar tarifi. İçiniz rahat bu tarifi yapabilirsiniz. Bu şekilde hamurum bitene kadar devam ediyorum arkadaşlar. Hamurum bitmek üzere arkadaşlar. Minik minik kurabiyelerimiz gayet şık ve lezzetli oldular. Hamurum bitti. Görmüş olduğunuz gibi tam bir tepsi kurabiyelerim oldu. Bakın pişmemiş haliyle bile o kadar lezzetli ve şık duruyorlar ki mutlaka ikram ettiğiniz herkes çok beğenecek. 180 derece fırında kontrollü bir şekilde 20 dakika pişirelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerim pişti. O kadar güzel ve lezzetli görünüyorlar ki gerçekten iştah açıcı. Birer lokmalık kurabiyeler çok güzel görünüyorlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyen, yiyen herkese afiyet olsun arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.